Her gün LoL karakterlerini kendi sesleriyle anlatıyorum. Gün beş. Swain. Ben Jericho Swain. Soylu bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldim ama o hayat bana göre değildi. Noxus'un gücü asil kanla değil, iradeyle kazanılır. Ailemin ve akrabalarımın kibirli sözleri arasında büyüdüm. Noxus'un gerçek gücünü anlamaktan acizdiler. Onlar, Boram Darkwill'in iktidarına katkıda bulunmuşlardı. Ama asıl niyetleri sadece kendi mevkilerini sağlamlaştırmaktı. Bana ihanetin kokusunu öğreten de onlardı. Kara bir güle tapanların Noxus'un kalbine sızdığını öğrendiğimde onların kim olduğunu umursamadım. Noxus'a ihanet eden herkes cezasını çekecekti. Ve çektirdim de. Annem ve babam, onların kanını kendi ellerimle döktüm. Zira onların ihaneti bir bireye değil,